Yayınıma hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nden şark kurnazlığı. TÜRKİYE'YE ver Ukrayna'ya S-400'ünü, al F-35'leri diyor. İşte burada Amerika Birleşik Devletleri bir taşla birkaç kuş birden vurmak istiyor. Kurucu ortaklarından olduğumuz F-35 ve projesinden bizi İsrail lobisinin baskısıyla attılar tabii ki. Bu gibi hamlelere karşı TÜRKİYE tabii ki B planları olsa da özellikle gelişmiş ve kendisinin de katkı sunduğu bir projeden çıkartılması hem yapılan anlaşmada etik bir davranışla evet bize uygulandı. Bir taraftan da Türkiye'nin savaş uçağı projesinde zaman kaybetmesine yol açtılar. Şükür ki TÜRKİYE TFX projesine hız verdi ve bütün hızıyla bu proje yürüyor. Hürkuş da ara formülü olarak belirlendi. Ama Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin bölgede denge siyaseti yapmasından rahatsız. Bildiğiniz üzere Türkiye'ye S-400'leri bahane edip F-35'ler satmamıştı. Ama aynı Amerika Birleşik Devletleri Hindistan'a S-400'ler verdi ve her türlü silah satımını devam ettiriyor ve silah satışını yapıyor. İşte böyle adımlar yapılıyor ve Türkiye'ye yapılan ayrımcılık ve gizli ambargolar nedeniyle TÜRKİYE Altay projesini hala hayata tam geçiremedi. Güney Kore ile yapılacak olan iyi niyet anlaşmaları ve belli adımlar son yaşanan krizlerle ertelendi gibi. Şimdi burada bildiğiniz üzere Biden gerçekten bir hamle peşinde. Biden özellikle burada yapmak istediklerini şu şekilde evet hamleleriyle gösteriyor. S-400'leri Ukrayna'ya ver, al F-35'leri derken burada güvenilir bir tabii ki müttefik olmadığını gösterdi. F-35'leri vermeyebilir de. Rusya ile Türkiye'yi karşı karşıya getirmek ve kuşattığı Türkiye'nin tamamıyla ilişkileri bozuk bir şekilde olduğu komşularla daha çok kolay evet Türkiye'ye müdahale etme hevesi taşıyor. Pentagon yetkilisi bu konu önce evet Amerika Birleşik Devletleri'nin özel bazı ajanslarında dillendirildi ve Pentagon'da ağzındaki baklayı çıkardı. Özellikle Dışişleri Bakan Yardımcıları şu anda Sherman Türkiye'ye doğru yola çıktı ve onun hedefinde şu var. Türkiye'ye bu teklifi bastırarak kabul ettirmek, belli ambargoları hafifletme sözü vermek. İşte TÜRKİYE güçlü bir ülke. TÜRKİYE askeri alanda gelişirken siyasi alanda da güçlü reaksiyonlar gösteriyor. TÜRKİYE bu zokayı yutmaz.
Yunanistan'a bu kadar kuvvet göndermenin ne alemi vardı? İşte yolladılar ve Türkiye rahatsız oldu. Bildiğiniz gibi Kıbrıs'ta da İngiltere'nin F-35 uçakları hazır bekliyor. Türkiye'yi çevreden kuşatırsan ve hem de NATO üyesi ülkeye karşı güneyinde bir terör örgütüyle işbirliği yaparsan biz senin sözüne nasıl güveneceğiz? Türkiye'yi Ukrayna gibi Rusya ile kapıştırıp bölgede gerginlik ve ilişkilerin koptuğu bir sürece sokmak ve Türkiye'yi ekonomik olarak daha da yıpratmak hedefleri. Türkiye'nin denge siyaseti olumlu. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında al gülüm ver gülüm şeklinde değil, kendi çizgisini ve duruşunu gösteren bir durumda Türkiye. Amerika Birleşik Devletleri ise Türkiye'yi bölgede yalnızlaştırmak ve havasını çatısız bırakmak istiyor. Düşünün, savunma sistemi vermeyecek. F-35 veririm diyor. F-35'in düğmesi nerede acaba? Öyle bir durum var ki F-35'in bazı tabii ki operasyonlarda Amerika istemediği zaman Amerika Birleşik Devletleri'nden yazılımını sıfırlayıp kullanmaz ve çalışmaz hale getiriyormuş. O zaman biz bu uçağı neden alacağız? Amerika Birleşik Devletleri bize saldırırsa Amerika Birleşik Devletleri'ne bu uçağı nasıl kullanacağız? İşte bu durumlar düşündürücü. Özellikle uçağın yedek parçaları, F-35'lerin yedek parçasındaki depoda bekleyen askerler yerli askeriniz olmayacak. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin istihkam subayı sizin o parçaların nereden ne şekilde geldiğini ve her şekilde bunları denetleyecek. Yani demem odur ki yedek parçasını bile bir gözetim halinde takacaksınız. Yani çok yüksek meblağlarla ve motor arızasını çok veren bir uçağa sahip olacaksınız. Özellikle Türkiye'nin yakın çevresinde SİHA Bayraktarlar, Aksungurlar ve diğer silah sistemleriyle önemli bir kuvvet sağladığı açık. Ayrıca Türkiye Hürkuş projesiyle çok önemli bir adım attı. Putin moral bulmak ve halkının nabzını tutmak ve halkının desteğinin arkasında olduğunu göstermek için bir miting yaptı. Bu miting balon bir miting. Evet, burada Ukrayna Savaşı'nda özellikle son yaşanan gelişmeler ve çatışmalar Türkiye'de tabii ki dikkatle izleniyor. Rusya'nın savaş kapasitesi, ne gibi silahlarının caydırıcılığı, biz Rusya ile savaşmış olsak sahada bu silahlara neyle karşılık vereceğiz? Bunlar askeri uzmanlarımız ve yetkililerimizce mutlaka değerlendiriliyordur. Ama şu bir gerçek ki Türkiye bölgede oluşan bu gelişmelerde Ukrayna'yı tampon bölge olarak görüyor ve müthiş bir politik açılım yaptı. Türkiye dedi ki biz ne Rusya'dan ne de Ukrayna'dan vazgeçeriz. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin hiç duymak istemediği bir cümleydi. Türkiye'yi şu anda Rusya ile kapıştırmak ve gerekli şekilde ikili ilişkileri bozdurmak için hareket ediyorlar.
Örneğin Yunanistan S-300'lere sahip. Türkiye'nin tepkisi üzerine Girit'te tutulan bu S-300'leri NATO kararı gereği Ukrayna'ya göndermeyi reddetti. Zaten ülkesini Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim eden Mitsotakis'in ve Yorgolar'ın burada bir de Rusya'ya karşı S-300'leri yollama cüretine girmedikleri konuşuluyor. Ama sahada savaşmayı bilen, her türlü gücü ve ordusunun şanına güvenen Türkiye, bölgede belli bir seviyeye gelene kadar, biraz daha zaman kala kadar, milli uçak projemiz ve belli hava savunma sistemlerimiz oturana kadar tabii ki sistematik bir şekilde gücünü hem denge politikasıyla hem de gücü geliştikçe sahadaki etkinliğini de arttırarak gösteriyor. Türkiye akıllı ve realist bir politika izliyor. Şu anda iki tarafla görüşüyor ve özellikle hamasi nutuklarla değil, içi dolu beyanatlarla geliyor Türkiye. Yani Türkiye bu bölgedeki barışın sigortası. Rusya bölgede küçük devletlere her zaman yıllardır dedim butik devletlere karşı kazandığı zaferlerle kendisini erişilmez ve 2. Dünya Savaşı'nda Orta Asya'da topladığı on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanın zaferini sahiplenerek geldi. Günümüzde kara kuvvetlerinin Rusya'nın füzelerine ve nükleerine güvendiği için kara kuvvetlerinin ne olduğunu gördük. İşte gördüğünüz gibi Ukrayna hava kuvvetlerini engellemek, Rusya'nın kapasitesini engellemek için hava savunma füzeleri istiyor. Bu füzelere karşın, evet bu füzelere karşın özellikle belirtmek istediğimiz husus şu: Ukrayna karada özellikle Rusya'ya karşı çok kuvvetli bir pazı gösterisi yaptı. Büyük şehirlere sokmuyor ve kendisi direniyor. Türkiye ne yapıp edip bu bölgedeki Rusya'nın törpülendiğini ve burnunun sürtüldüğünü iyi değerlendirecektir. Bunun Suriye, Libya ve Kafkaslar'daki olumlu dönüşlerini yaşamak istiyoruz. Sahada kaybeden Rusya'nın masada da kazanmaya devam etmesi mümkün olmamalı. Bu konuda ek projeksiyonlar ve stratejiler de masadadır elbette. Hepinize şunu söylemek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin şark kurnazlığını Türkiye yemeyecektir. Türkiye'den isteğim Amerika Birleşik Devletleri'nin talebini hemen reddetmeden aynı bizi oyaladığı gibi bizim de Amerika Birleşik Devletleri'ni oyalamamızdır. Değerlendiriyoruz, istişare ediyoruz, görüşüyoruz demeleridir. Lütfen yetkililerimize sesleniyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ne değerlendiriyoruz, meclisimize görüşeceğiz, meclisimizin kararına bırakacağız. İşte bu konuda düşüncelerimizi değerlendiriyoruz, önemsiyoruz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin oyalayıcı cümlelerinin kullanılmasını mutlak tabii ki rica etmekteyiz. Sebebi şu, bizi de en son F-16 projesinin ve modernizasyonu talebimize yaptıkları yine bekletici ve oyalayıcı cümleler gibi. Türkiye bu zokayı yutmaz Amerika, başka kapıya. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.